Sokağa, greve, özgürleşmeye! Grevli mücadelenizi selamlıyoruz. Demokratik özgür bir yaşam için dile getirdiğimiz talepleri inanıyorum ki Türkiye genelinde ve Nusaybin özelinde bu sesimiz, bu haykırışımız duyulacaktır. Arkadaşlar basın metnine başlayalım okumaya. Daha sonra bir grev halayı yapalım. Eğitim ve bilim, bilim emekçileri olarak bugün Türkiye'nin dört bir yanında haklarımıza sahip çıkmak ve haklarımıza sahip çıkmak ve baskılara boyun eğmeyeceğimizi göstermek için grevdeyiz. A K P hükümeti sermayenin bütün ihtiyaçlarını eksiksiz karşılamak için gece gündüz demeden çalışıyor. Patronların taleplerini karşılamak için peş peşe yasal düzenlemeler yapılırken kamu emekçilerinin sefalet ücretlerine mahkum etmekten, kazanılmış haklarımızı elimizden almaktan çekinmiyorlar. Yaşadığımız sorunları çözüm üretmek bir yana sürekli yeni sorunlarla uğraşmak zorunda kalıyoruz. Kamu emekçilerinin çalışma ve yaşam koşulları giderek kötüleşiyor. Angarya çalışma, performans değerlendirme ve benzeri pek çok uygulamaları ile yaşamımızı cehenneme çevirdiler. dokuz yıllık A K P iktidarında kamu hizmetleri adım adım ticaretleştirildi. Bugün parası olmayanlar eğitim ve sağlık hakkında tam anlamıyla yararlanamıyorlar. Parasız eğitim, parasız sağlık isteyenler ya polis şiddetiyle karşı karşıya kalıyor ya da tutuklanarak cezaevine konuyorlar.
Sokağa, greve, özgürleşmeye!
Sokağa, greve, özgürleşmeye! Sokağa, greve, özgürleşmeye! A K P döneminde kamuda esnek, güvencesiz ve performansa dayalı çalışma daha da yaygınlaştı.
Taşeronlaştırma ve özelleştirme uygulamaları ile kamu hizmetleri sermayenin sınırsız alanına açıldı. Esnek, güvencesiz ve kuralsız çalışma tüm kamu istihdamı ve yaşam alanlarımızı kuşatmış durumda. Hükümetin kamu hizmetlerinin ticaretleşmesi için çıkardığı yasalar yetmezmiş gibi şimdi de kanun hükmünde kararnameler ile sermaye hizmette sınır tanımadıklarını gösteriyorlar. Kamu hizmetlerinin ticaretleştirilmesi, piyasa mantığıyla yürütülmesi sürece K H K düzenlemeleriyle son aşamaya gelmiştir. GATS Anlaşması hükümleri doğrultusunda çıkarılan otuz beş adet K H K ile gerçekleştirilen değişikliklere baktığımızda kamu hizmetlerinin yürütülmesinde tamamen piyasa dilinin ve özel sektör mantığının egemen kılınmaya çalışıldığı görülmektedir. Kanun hükmünde düzenlemeler ile eğitim, sağlık gibi geniş kamu hizmeti alanları tamamen piyasaya açılırken eşit işe eşit ücret kandırmacası ile düzeye sadece üst düzey yöneticilerin ücretlerinde iyileştirmeler yapılmıştır. Başta eğitim emekçileri olmak üzere kamu emekçilerinin büyük bir bölümünün mali haklarında herhangi bir değişiklik olmamış, hatta bazı kurum personeli gelir kaybına gelir kaybı yaşamıştır.
Karanlığa te
A K P hükümeti pek çok konuda olduğu gibi eşit işe eşit ücret konusunda da kamuoyunu yanlış bilgilendirmiş, mevcut eşitsizlikleri gidermek yerine kanun hükmünde kararnameler düzenlemeleriyle yeni eşitsizlikler ve adaletsizlikler yaratmıştır. Devletin anayasal sorumlulukları arasında yer alan yeni istihdam alanları yaratma, eğitim, sağlık, sosyal güvenlik ile ilgili görevler yerine getirilmiyor. Yurttaşı müşteriye kamu hizmeti vermesi gereken kurumları ticarethaneye, kamu emekçilerini performansa dayalı çalışan işletme görevlerine çevirmeye çalışıyorlar. Çalışma Bakanı altı yüz elli yedi sayılı kanunu kaldırarak kamu emekçilerinin iş güvencesini yok etmeyi hedefleyen demeçler verme cesaretini nereden alıyor? Kimsenin iş güvencemize, kazanılmış haklarımıza göz dikmesine izin vermeyeceğiz.
Direne! Direne!
Kazanacağız!
Direne! Direne! Kazanacağız! Direne! Direne! Kazanacağız!
Neden grev, neden grevdeyiz? Tüm çalışanlara insan onuruna yakışır bir ücret ve sağlıklı çalışma koşullarının sağlanması, çalışma yaşamının demokratikleştirilmesi için grevdeyiz. dört C, dört B, elli D, dört bin dokuz yüz yirmi dört veya taşeron adı altında sürdürülen güvencesiz çalıştırma uygulamalarına son verilerek tüm çalışanlara iş güvencesi ve kadrolu çalışma sağlamak için grevdeyiz.
Temel ücretlerin artırılarak eşit işe eşit ücret sisteminin gerçek anlamıyla uygulanması için grevdeyiz. Sendikal hakları için mücadele, mücadele edenler baskı altına alınıyor. Sürgün ediliyor, gözaltına alınıyor ya da tutuklanıyorlar. Hukuksuz, haksız ve mesnetsiz biçimde yapılan gözaltı ve tutuklamalara son verilmesi, tutuklu arkadaşlarımızın serbest bırakılması için grevdeyiz.
Baskılar bizi!
Toplam otuz, otuz üç yönetici ve üyemizin hala tutuklu olması, haklı mücadelemizden duyulan korkunun ve tahammülsüzlüğün varlığı boyutları göstermektedir. Sendikalarımız ve mücadelemiz üzerindeki baskıları, üye ve yöneticilerimize yönelik sürgün, gözaltı ve tutuklamalara son verilmesi, antidemokratik uygulamalara hayır demek için grevdeyiz. Yıllardır emekçi düşmanı yönetimlerin iktidarda bulunduğu Türkiye'de başta biz kamu emekçileri olmak üzere toplumun geniş bir kesimi antidemokratik uygulamaların hedefi haline getirilmiştir. Eğitim, sağlık, sosyal güvenlik ve emeklilik, emeklilik haklarımıza yönelik saldırılar planlı olarak günden güne artmakta, çocuklarımızın geleceği piyasanın doymak bilmeyen vahşi ihtiyaçlarına kurban edilmek istenmektedir. Kamuya yönelik kapsamlı saldırılar sadece biz kamu emekçilerine değil, kamu hizmetinden yararlanan milyonlarca yurttaşı da yakından ilgilendirmektedir. Bu noktada KESK ve KESK'e bağlı sendikalar olarak kamu hizmetlerinin herkese eşit ve parasız olarak ulaştırılması için kamu hizmetinin yürütenlerin ve hizmetten yararlanan, yararlananların ortak tepkisini göstermek önemlidir. A K P hükümeti geleceğimizi karartmaya amaçlayan emek düşmanı politikalarla kazanılmış haklarımızı gasp etmeye yönelik hesaplar peşinde koşmaya devam ettikçe çalışma ve yaşam koşullarımızın daha da kötüleşmesi kaçınılmazdır. Ancak şu çok iyi bilinmelidir ki kamu emekçileri bu oyunu bozmaya kararlıdır. A K P hükümeti, A K P hükümetini son kez uyarıyoruz. Emek düşmanı politikalardan vazgeçin. Kamu emekçilerinin uluslararası sözleşmelerde sahip olduğu grevli toplu sözleşme hakkını tanımak zorundasınız. Eğer taleplerimize olumlu bir yanıt almazsak eylemlerimiz artarak ve daha da güçlenerek devam edeceğini buradan kamuoyuna duyuruyoruz.
Sokağa, greve, özgürleşmeye!
Sokağa, greve, özgürleşmeye! Sokağa, greve, özgürleşmeye! Bizler, evet bizler bu topraklarda haklarımız için, insanca yaşam ve daha iyi çalışma koşulları için, parasız eğitim ve sağlık hakkımız için, eşit, özgür ve demokratik bir ülke için mücadele etmenin zor, bedelinin ağır olduğunu biliyoruz. Ancak hiçbir güç, hiçbir tehdit bizleri yürüdüğümüz yoldan Ve savunduğumuz ilkelerden asla geri döndüremeyecektir. Nusaybin Kesk Bileşenleri.
Direne!
Direne! Kazanacağız! Direne! Direne! Kazanacağız! Direne! Direne! Kazanacağız! Grevli toplu sözleşme hakkımız için! Grevdeyiz! Demokratik bir yaşam için! Grevdeyiz! Ücretli köleliğe karşı! Grevdeyiz! İnsanca bir ücret için! Grevdeyiz! Baskı, gözaltı ve tutuklamalara karşı! Grevdeyiz! Onurlu bir gelecek için! Grevdeyiz! Arkadaşlar bir halay tutalım.